Alalım. Evet dostlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Şimdi endeksteki süreci beraber görelim. Endeksi bir analiz edelim. Neredeyiz, ne yapacağız, ne yapmalıyız, bunları konuşalım. Hem piyasayla alakalı da süreci bir değerlendirmiş olalım. Şimdi daha önce sizlerle beraber yapmış olduğumuz analizde endeksi 273 dolardan analiz etmiştik. Endeks tabii ki burada yaklaşık 1 dolarlık bir geri çekilme yaptı. Bu da normal. Hani formasyon değeri açısından baktığımızda çok normal sayılacak bir seviye. Esneme payı. Biz an itibariyle birinci hedefimize ulaştık. Neresiydi hedefimiz? 280 dolar 10 sent. Sonraki hedef 284.20. Buraya kadar bir sorun problem yok. Sorun problem olan şey nedir diye soracak olursanız şu an küçük ölçekte bir geri çekilme formasyonu var. Bu geri çekilme formasyonunun bizi nereye kadar düşüreceğini görmemiz lazım. Şöyle daha ufak periyoda gelelim. Şimdi ben size her zaman söylüyorum ya, teknolojinin getirdiği konforu bizim yaşamamız lazım. Saatlerce yok ben ekran başında olayım, oradan çekeyim, buradan çekeyim. Bunlar boş işler. Bakın beraber canlı olarak da görüyoruz. Düşüş formasyonu oluşan nokta, düşüş formasyonu oluşmaz. Ne oldu? Hemen ekranıma bildirim geldi. Alarm çaldı endeksle alakalı. Ben de buna istinaden pozisyonlarımı tekrar gözden geçirme gereği duydum ve hisselerimi tek tek kontrol ettim. Burada iki tane durum var. Şöyle bakalım. Ne kadarlık bir geri çekilme? Takribi %1'lik bir geri çekilmeye tekabül ediyor. Ben burada bu geri çekilmenin benim için ne ifade ettiğini görmek istiyorsam hisselerimi solo bir şekilde takip etmeliyim. Her hissenin hani portföyü toplu olarak değerlendirmek doğru değil. Her hissenin anlık güncel durumunu değerlendirip buna göre pozisyon almak daha mantıklı olacaktır. Bu noktada geri çekilme noktamızı belirledik, alarmımızı kurduk. Afaki konuşuyorum. Hani herhangi bir hisse için şöyle hedefi buraya alalım. Ki 5 dakikalık grafikleri de buradan da görebilirsiniz. Yükseliş, düşüş, yükseliş, düşüş. Buradan ufak yükselmiş, düşüş formasyonu, yükseliş, kademe kademe. Bütün seviyeleri görebilirsiniz. Önemli olan dediğim gibi doğru noktalardan doğru analizi yapabilmek.
Şu anda da endekste bir geri çekilme süreci var. Bu süreci iyi değerlendirmek ve bu noktada yatırımlarınızı gözden geçirmek en doğrusu olacaktır. Mesela Akbank'ta ne yaptık? Onu bir paylaşayım sizlerle. Akbank'ı ben sizlerle düşüş grafiği itibariyle paylaşmıştım. Düşüş grafiğimizde ne kadarlık bir geri çekilme bekliyorduk? Şöyle bakalım. Düşüş formasyonu oluştuğu yer 46 lira bandı. Tabii biraz yukarı gitti, aşağı çekildi vesaire, bunlar önemli değil. Önemli olan bizim burada ne gibi reaksiyonlar gösterdiğimiz. Periyot burada 5 dakika. Büyük ölçek grafikleri göremeyebiliriz. Akbank hızlı bir yükseliş yaptı. Yaklaşık paylaştığım fiyattan 2 liralık bir ivme ile yukarı gitti. Sonra tekrar düştü. Düşer düşmez ben kendi VIP kanalımda Akbank'la alakalı yükseliş grafiğimi paylaştım. Paylaşım fiyatımız 43-44 bandı. Geldiğimiz rakam 47 bandı. Hemen hesaplamamı yapıyorum çünkü hesaplama burada çok çok önemli. Bize bir şey gösterecek buradaki hesaplama. Mevduat faizine mi gidelim yoksa borsada mı yatırım yapalım? Bunun cevabı çok basit ve net aslında. Bir aylık mevduatta kazanacağınız parayı rahatlıkla buradan elde etmiş oluyorsunuz. Ya ama Alp Hocam siz paylaştınız, biraz geri gelmedik mi biz? Bu çok mümkün bir şey. Benim buradaki maksadım zaten ben hisseyi bugün takibe başlamadım ki. Hisseyi aldığım yer, sattığım yer, tekrar aldığım yer, sattığım yer, aldığım yer. Ben buradan 1 lira 2 lira esneme görmüş. Çok bir şey fark eder mi benim için? Hayır. Buradan örnek veriyorum. Kaç bin lot sattım? 10 bin lot üzerinden hesap yapalım. 10 bin lotluk satış mı yaptım? Sen şunu kapatalım. Ben aşağıdan yerine koyduğumda zaten hisse sayımı %6'ya yakın arttırmış oluyorum. Yani 10.595 hisse yerine koyabiliyorum. Bu benim için fazlasıyla yeterli. Süreç benim için tam olarak bu şekilde ilerliyor. Hani gelenekselci değilim ben. Bir hisseyi 10.000 lot alıp yıllarca o 10.000 lotu böyle turşusunu kurar gibi hiç hareket ettirmeden tutmuyorum portföyümde. Sizin de tutmamanız lazım. Hani burada her zaman söylüyorum ya, eğer siz kısa vadeli düşüşleri yükselişleri değerlendiremiyorsanız küçük ölçekteki grafikler, analizler çok fazla önem arz etmemeli sizin adınıza. Endeks 3 gün düşmüş, 5 gün düşmüş, buna odaklanmamalısınız. Hissenizi dipten alıp hedefinizi tayin edip bekliyorsanız eğer. Ben ne yapıyorum? Hemen size göstereyim. Buradan kaç bin lot aldık?
Hani çok basit hesaplansın diye 10.000 lot üzerine hesaplayalım. 10.000 lot aldık. Buraya geldim, ben %17 kârdayım değil mi? Düşüş formasyonu var bakın. Bu grafikleri parça parça size paylaştığım için siz de görebilirsiniz bakın burada. 10.000 lot için ne kadar para koydum? 380.000. 380'i ben sattım. Elimde 1730 hissem kaldı. 1730 hisse köşede kârda. Tekrar yükseliş oluştu. Aldım. Yükselişi de gördüm buradan. Bakın yükseliş formasyonu burada. Yani formasyon olmayan yere formasyon varmış gibi fibo çekmiyorum, bilginiz olsun. Alımımızı yaptık 10.000 lot üzerinden. Tekrar ki şöyle de bir durum var. Ben buradan kaç bin lot sattım? 8200 civarı. 8200 lota yakın lot sattım değil mi? 8270 lot hatta. 8270 lot sattığımda aşağıdan yerine koyduğumda ben ortalama yine yüzde kaç fazla hisse alıyorum? Buradan yine ortalama 9-10 bin lota yakın hisse alıyorum. Buna göz ardı etmemek lazım. Buraya geldiğimde ana paramı çıkardığımda veya burayı hesaplıyorum. Sizinle düşüş paylaştığım yeri hesaplıyorum. %16 kârdayım değil mi? Buradan da yaklaşık 1690 hisse kalıyor elimde. 3400 tane hissem bedava. Elimde kalıyor zaten. Ben niye kalkıp 1 lira 2 liralık sapmalardan rahatsız olayım ki? Olay tam olarak bu zaten. Sürekli hissenizi arttırıp devam etmek. Hani ben burada şunu söylüyorum. Ben takip ettiğim hisseler dışında hiçbir hisse almıyorum fark ettiyseniz. Niye almıyorum? Çünkü ben bu hisselerin bir alternatifi olmadığını biliyorum. Bir Garanti Bankası'nın alternatifi yok. Akbank'ın alternatifi yok. Bir Sabancı Holding'in, bir işte Ereğli'nin bir alternatifi yok. Alternatif yoksa ben alternatifi olmayan, kendi sektöründe öncü ve sürekli aman ne kapatacak diye dizlerimin bağının hani titrediği, çözüleceği hisselere de ben yatırım yapmam. Riske para atılmaz. Yani bizim bir kere bunu çözmemiz lazım. BIST 100'le alakalı tekrar süreci şöyle gözden geçirelim. BIST 100'le alakalı biz ne söyledik? Dedik ki birinci hedefimiz gelsin. Oradan düşüş bekliyoruz. 30 dakikalık grafiğe gelelim. Canlı olarak da görelim tekrar. Birinci hedefimiz geldikten sonraki reaksiyonu görelim. Reaksiyon noktamız burası. Peki bu reaksiyonu biz neye göre hesapladık? Şuna göre. Düşüş formasyonumuza göre. Yani ben almak için bir emare beklediğim gibi satmak için de bir emare bekliyorum aslında.
Borsadan para tam olarak bu şekilde kazanılır. Bunun dışında para kazanmayı düşünenlerin hepsi hayal kuruyorlardır. Bilginiz olsun. Evet. Şimdi endeksle alakalı videoyu sonlandıralım. Birkaç tane X analizi daha yapalım. Sonrasında ben müsaadenizi isteyeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.